Eylül sen nereye gidiyorsun kızım?
Nereye gidiyorum?
Deden gitti ki babaanne.
Ben Selen'e gideceğim.
Selen'le mi gideceksin? Selen yok ki babaanne.
Selen baba da. Baba nerede baba? Baba baba. Baba orada. Ama önüme kalıyor.
Eylül biz niye aşağı iniyoruz? Ne yapacağız aşağıda babaannem?
Aşağı, aşağıda oturacağız.
Aşağıda oturacağız mı?
Aşağıda oturacağız.
Aa. Dur. Nereye babaannem?
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Aç bakalım.
Açılmıyor. Açılmıyor. Ben de, ben de gelmem anne. Sen de gelir misin? Ben de, bak, bak, ben de geleyim. Bak, bak, bak.
Nereye gidiyorsun babaannem sen?
Gelsene.
Geleyim.
Ben de bak.
Nereye?
Bak, bak. Bak orada, orada. Bak, buraya geldik. Tamam mı da? Mamaya gidelim. Buraya gidelim. Tamam mı da? Buraya gidelim. İçeriye gidelim. Tamam mı? Ama nasıl açıyor? Nasıl açıyor bunu? Nasıl açıyor bunu?
Önüne bak babaannem, araba gelmesin. Sağa sola bak, araba gelirse ne yapacağız? İçeri mi kaçacağız?
Ama anneye gidelim.
Anne yukarıda uyuyor.
Yukarıda uyu.
Evet.
Sen, sen gel.
Ben mi geleyim?
Anneye gidelim anneye.
Annen yukarıda uyuyor babaannem.
Anne yukarıda uyu.
Evet. Çıkma.
Hadi hadi gidelim.
Ay araba geliyor, çıkma. Araba gelince ne yapacağız babaannem?
Bak, gelsene sen.
Yola çıkmayacağız değil mi?
Gelsene sen de.
Ben nereye geleyim?
Amaya gidelim. Otobüsü benim mi bunu?
O tarafa mı gidelim?
Otobüsü benim mi?
Hı.
Otobüsü, otobüsü. Otobüsü benim mi?
Bak babaannem burada kedi var. Bak Eylül.
Git, git.
Gitti mi bak, cici yap.
Bak, böyle. Git, böyle.
Gördün mü kediyi?
Gidi, gidi.
Pis pis de.
Bak,
Bak burada da var Eylül. Bak babaannem bak.
burada var mı?
Bak burada da var.
Burada var mı? Gidi.
Alırım teyze, öyle bırakmışlar da ben de gördüm.
Gidi. Gidi.
Kedi. Böyle.
<clears throat>
Şuraya mi?
Oraya girilmiyor babaanne.
Bilmiyorum.
Hı hı.
Ben mama bismeyin mama anne. Ben bak bismeyin mama anne. Bismeyin otobüs.
Nereye gidiyoruz babaannem?
Otobüsü binelim otobüsü. Otobüsü otobüsü. Ben otobüsü bineceğiz. Ben otobüsü bineceğiz. Ben otobüsü. Ben otobüsü bineceğiz.
Hı.
Otobüsü. Otobüsü bineceğiz. Ben otobüsü.
Otobüse mi bineceğiz? <clears throat> Binelim mi otobüse babaannem?
Sen bineceğiz. Otobüsü binelim.
Senin o ağzını yerim.
Tamam anne.
Heh.
Gidelim.
Hadi gidelim mi?
Biraz mı? Biraz. Biraz. Belki bak otobüsü binelim anne.
Ay elleri sürme, pis oralar. Hayır. Heh.
Ben otobüsü binelim.
Otobüsün kapısı kapalı babaannem. Gel bakalım bak. Gel bak. Gel.
Geliyor.
Gel bak.
Bak bak. Bak. Aa bak.
Gel.
Gel gel.
Bak.
Bak bak.
Bak.
Otobüs bineceğiz.
Bak kapısı kapalı. Gördün mü?
Hadi kapalı.
Evet.
Bak kapalı.
Tabii. Gördün mü?
Güzel mi?
Ne tarafa gidelim?
Bak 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 bak.
O tarafa gidelim.
Bak bak bak. Bak bak
Ay kedi varmış orada.
bak. Bak. Yapma, ısırıyor.
Isırmıyor annem. Seviyor seni.
Kedi. Ve
Ah.
ha, yap. Aslında yapıyor.
Ağzınla mı öpüyor?
Bak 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 eli yapıyor.
Elle mi yapıyor?
Eli yapıyor.
Bak bak kafasını koyuyor sana sev beni diye.
<laughs> Yapıyor.
Yapıyor.
Bak benim böyle yapıyor. He? Bak. Bak. Buraya bak. Mama cici yapsana mama anne.
Ne yapalım babaannem?
Cici yap.
Cici mi yapayım?
Cici yap.
Gel. Oy bak kafasını sevdiriyor, gördün mü babaannem?
Mama ben kızı seveceğim.
Gördün mü? Sen de mi seveceksin? Gel. Gel kızım.
Ay gelmiyorum gelmiyorum. Gel kızım gel gel.
Gel kızım gel gel. Gel yavrum.
Bak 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 eli yapıyor.
Evet elini öpüyor. Gel kızım gel gel de.
Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel gel. Gidiyor. Gel.
Çok geri gitme.
<laughs> Gidiyor. Gidiyor. Gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Yapıyor.
Yapıyor mu?
Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Bak sevdi seni. Seni sevdi, gördün mü babaanne?
Git git. Baba ki. Yani git git git. Bu tarafa git, bu tarafa git. Bu tarafa git, bu tarafa.
Bu da oradan mı geçsin?
Buraya gelsin. Baba baba.
Oradan geçmiyor o seni. <laughs>
Hop, baba yapıyor, yapıyor. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Aa bak bak bak. Gel gel.
Bak.
Bak bak ben yapıyor.
Ay, yola çıkma babaannem. Yola çıkarsan araba ezer.
Bak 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 yola çıkma.
Yola çıkma. <laughs> O, ona durur araba.
Yola çıkma yola. Hadi yola çıkma. Gel gel.
Çıkma yola de.
Gel gel.
Gel buraya de.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Gel buraya gel. Nasıl?
Gel seni seveyim de.
Yapıyor yapıyor.
Yapıyor yapıyor.
<laughs> Yapıyor. <laughs> Yapıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
<clears throat>
Nasıl ben yapayım mı?
Cici yap.
Bak gel.
Bak bak sevdiriyor sana kendini.
<laughs> Bak oturur musun mı? <laughs> Yapayım mı anne? Oturur mu anne?
Evet. Ha?
Oturur mu? Oturur mu anne?
Oynayamam annem seninle.
Oturmuyorum. Oturur mu anne? Ben oturmuyorum anne. Ben oturacağım anne.
Sen oraya oturamazsın babaannem. Orası sana göre değil.
Ne ne? Ne?
Tabii değil babaannem. O kedi senden kilolu değil mi?
Bak gel gel gel. Bana gidiyor. Bak bak gidiyor.
Hı hı.
Gel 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 gel. Gelsene. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Babaannem.
Gel gel. Gel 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 gel. Bak gel. Gel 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 gel. Bak. Yola çıkma yola. Yola çıkma. Yola çıkma yola. Bak yola çıkma. Yola çıkma.
Gel. O çıksın. Sen gitme. Bak araba geliyor babaannem. Gidersen bak araba geliyor, gördün mü?
Evet. Yapıyor. Bir karı mı yapıyor karım?
Senin karnın mı yapıyor?
Gel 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 gel. Bak. Gidiyor.
Heh.
Hadi git. Git git git. Hadi hadi git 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 git.
Ay ay.
Bak
Bak bir tane daha geldi.
Bir tane geldi.
Eylül.
Bak bak. Gitti. Baksana bak bak bir tane geldi.
Hadi şimdi evimize gidelim, ellerimizi yıkayalım babaannem.
Hadi elimi yıkamayacağız.
Yık- yıkayacağız elimizi, olmaz. Hasta oluruz.
Bekle bekle.
Bekle bekle. Gel bakalım anneye bakalım, bağıralım, baksın oradan bize hadi.
Baksana. Gitti mi? Hadi git. Bak geri geliyor.
Evet.
Bak nasıl geliyor. Gel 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 gel. Git git. Git hadi. Git hadi git.
Hadi gel.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eylül'ün dünyasını izlemeye devam edin.
Gel.